Enişte, şu kombiyi bir açsan mı?
Yok yok, doğalgaza zam geldi. Parasını veremeyiz.
Ya bırak bu cimriliği, valla soğuktan öleceğiz.
Nefesinizle ısıtın kendinizi. Şunun şurasında kışın bitmesine ne kaldı ki?
Ya, ya, ya dalga mı geçiyorsun? Daha yeni aralığın başına girdik. Daha kışın bitmesine dört ay var.
Daha e, tam kışa girmedik.
İyi akşamlar. Ay, bura ne soğukmuş ya.
İyi akşamlar. Yo, o kadar da soğuk değil aslında. Sen e, niçin geldin? O, o elindeki ne?
Ya bizim evde buzdolabı arızalandı da sizin evin daha soğuk olduğunu söylediler. Bu ayranı iki dakika buraya bırakabilir miyim?
Gö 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 görüyor musun? Bizimle dalga geçiyorlar.
Bir, bir, bir çay yap da iç, içimiz ısınsın.
Dal, dal, dalga mı geçiyorsun? Çay buraya getirene kadar bu, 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 buz tutuyor.
O, o, o zaman soba kuralım bence.
Aslında iyi fikir.
Odunla kömürün tonu ne kadar ki?
Odunun tonu sekiz, kömürünkisi altı bin.
Oha! O kadara odun kömür mü olur?
Her şey pahalandı enişte.
Yemekte ne, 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 ne yapıyorsun?
Hiçbir yemek olmadığı için kahvaltı yapacağız.
Ne yapıyorsun orada?
Isınmanın tek yolu ancak böyle ısınacağız.
Çekil sen çok ısındın. Biraz da ben ısınayım. Böyle de tip, tip dayanmaz.
Bu, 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 bu cibriliği yapmasan da doğalgazı yaksan.
Hadi getir, getir şu çayı da kahvaltı yapalım. Bu ne?
Pazardan getireli daha beş dakika olmadı, eve getirince dondu.
Bunda bir, bir iş var.
Bu, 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 boşuna o çayı demliyorum. Bi, bi, bi- birazdan donacak.
O zaman geriye tek seçenek kalıyor.
Kombiyi mi açacaksın?
Yok. Bundan sonra yemekleri anangilde gider yeriz.
Y- Ya parayı kendinle mezara mı götüreceğim? Bu cimrilik yüzünden bi- bi- bizi de evde yakıyorsun.
İdare edin. Kışın bitmesine az kaldı.
İ- İnşallah kış bi- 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 bitmeden biz ölmeyiz.